Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Organize Sanayi Bölgesinde önce eylem yapan fabrika işçilerini, daha sonra da fabrika yöneticilerini ziyaret etti. Başkan Yardımcısı Turhan Candan, AK Parti Belediye Meclis Üyeleri Suat Aydoğan ve Ertuğrul Eren'le birlikte işçilerle bir süre sohbet eden Başkan Aşgın, işçilerin tekrar işlerine dönebilmeleri konusunda ellerinden ne geliyorsa yapmaya hazır olduklarını söyledi. Çorum Belediyesi olarak her vatandaşın sorununa çözüm aramak için görevde olduklarının altını çizen Başkan Aşgın, sürecin sulh ile çözülmesini ve bir an önce güzel bir neticeyle tamamlanmasını umut ettiklerini dile getirdi. İşçi temsilcileri de işverenle masa başında konuşularak çözüm istediklerini vurguladı.
Toplam kaç kişi oldu şimdi?
Ee, İhsan Bey'in şu an işten çıkarılan seksen bir.
seksen bir kişi. Bizim bulunduğumuz konum itibariyle belediye başkanı olarak biz burada ne hakemiz, ne hakimiz, ne karar verme yetkimiz var, ne de haklı haksız tespiti noktasında bizim ifademizin bir çok fazla bir anlamı yok. Hukuken yok yani. Bizim asıl geliş nedenimiz dinlemek ve belediye başkanı olarak yani biz nasıl bir katkı verebiliriz? Sürece de katkı vermek isteriz tabii. Sulh ile neticelenmesi noktasında üzerimize nasıl bir vazife düşerse biz bu anlamda inisiyatif almaya hazırız, onu ifade edeyim. Sulhle, gerçekten karşılıklı anlaşma ve iyi niyetle bu işin bir tatlıya bağlanması, hele de şu Covid döneminde bir an önce herkesin işte emekçilerimizin işe ulaşması, işletmemizin daha aktif bir şekilde çalışmasına devam etmesi. Her ikisi de bizim şehrimiz bakımından gerçekten hayati önemi haiz. Bugün geldik ama şunu, şunu söyleyeyim. Ne zaman isterseniz biz yine geliriz. Problem yok.
Teşekkür ederim.
Ya da burada sizin insani bir ihtiyacınız olur, bir talebiniz olur. Belediyemizin karşılayacağı bir şeydir bu. Bu noktada da biz yardımcı oluruz, onu söyleyeyim. Biz belediye olarak her zaman darda kalmış, bunda kalmış tüm hemşehrilerimizin yanındayız. Burada da sizin derdiniz bizim derdimiz. Bunu, ben bunu tekrar edeyim. Çünkü nerede dert varsa biz o derdin sahibi biziz yani. Bu derdi çözmek için de e, elimizi taşın altına koymak gerekiyorsa taşımıza, yüreğimizi zaten koymuş durumdayız. Onu da söyleyeyim. Gerçekten e, sizinle aynı hissiyatı paylaşıyoruz. Derdinizde, sıkıntınızda Turan Bey'le arkadaşlar benimle doğrudan iletişime geçebilir. Biz elimizden gelen belediye başkanı, şehrül emin olarak, bu şehrin işte dert babası olarak aynı zamanda biz öyle olmamız gerekiyor. Elimizden gelen desteği veririz. Allah kolaylıklar versin.
Belediye Başkanı Aşgın, işçilerin ardından fabrika yöneticileriyle bir süre görüştü. Başkan Aşgın, işveren ve işçilerle görüşmelerinin sonucunda sürecin sulh içerisinde ve kısa sürede çözüme kavuşacağını umduğunu belirtti.
İnşallah bu sulh yolu, barış yolu e, sağlanır. Yine hem devletimizin yetkili kurumları hem mahkemeler en adil olan kararı verir inşallah. Arzumuz bu. Adalet tecelli eder ve barışla, sulhle inşallah bu süreç bu şekilde halledilmiş olur. Bütün düşüncemiz bu. Süreç içerisinde her zaman yirmi dört saat telefonlarımız açık. Onu ifade edeyim. Biz her zaman Nerede bir ihtiyaç varsa ihtiyaç e, olan yerde imkanlarımız ölçüsünde olmaya devam edeceğiz.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar diliyorum.